Durun. Vallahi kimse kusura bakmasın. Ben oynamaya başladım mı duramam.
Durun dedim. Bir şey oluyor.
Selam.
Selam.
Bu aralar da hava bir garip.
Ya öyle.
En sevdiğim.
Aa, broş ne kadar güzelmiş. Antika mı?
Hayır, hayır, hayır. Sakın, sakın. Galiba bakamayacağım.
Pardon. Benim için çok değerli. Anneannemden yadigar.
Allah Allah, tamam canım, yani sadece bakacaktım.
Hadi gelin, kurallar hazır.
Bu kızın gözü göz değil. Tam bir köpek balığı. Bu çocuğa çok uyuz oluyorum ben. Pis.
Şimdi üçer kişiden iki tane takım kuruyoruz. Herkesin adı burada yazılı. Çekilen ilk üç kağıtta adı yazanlar birinci takım oluyor. Kalanlar da diğer takım. Tamam.
Allah, çok heyecanlı. Şampiyonlar Ligi kurası gibi ya. Birinci çoktan belli canım. Siz ikinciye bakın bence. Ben başlıyorum. Sinan.
Birinci takımın birinci oyuncusu Sinan oldu. Sinan çek bakalım.
Asya.
Sinan'ın takım arkadaşı Asya oldu. Bakalım üçüncünüz kim olacak? Asya.
Ceren.
Ay ben çok heyecanlandım.
Rakip takımlardayız Ceren. Kaderde bu da varmış be.
Bu durumda diğer takımda sen, ben ve Arda varız.
Aynen öyle. Nasıl? Şimdiden eğlenceli bir hale gelmedi mi?
Kesinlikle öyle. Sizinle bu anı paylaştığım için o kadar mutluyum ki.
Şimdi bize ikinci bir hedef tahtası gerekiyor. Beyler beni takip edin.
Bak bak. Bak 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 bak. Hareketlere bak. Bak tam bir köpek balığı. Çocuğun etrafında dolanıyor. Darlıyor. Kış, hoş, kış. Git.
Ceren'cim?
Oradan git.
Hangi sınıftasın sen? Tanıyalım biraz seni.
Yani ne diyeyim ki? Ben de sizin gibi okçuluk...
Sen üst sınıflardasın değil mi?
Aa, hatta şeyle aynı sınıftaydın sanırım.
Kızlar hadi yarışma başlayacak. Tamam. Asya ya neden böyle yapıyorsun? Rahat bıraksana kızı.
Ya iletişim kur dedin, kuruyorum işte.
Aman sanki biz seni tanımıyoruz. Ya sen kızla iletişim kurmuyorsun. Kıza kuruluyorsun canım.
İskender, aman ha kardeşim. Güçlerine hakim ol. Buna hazır olmayanlar var.
Merak etme, o iş bende.
Şu Fikri Hoca'nın güç kontrolörü gelse de artık. Biz de rahatlasak ya.